Kimdi o kedi? Zamanın eşyayı örseleyen korkusunda, eğerek kuşları yemlerine, bana ve suçlarıma dolanan. Gök kaçınca üzerimizden ve yıldız dengi çözüldüğünde neydi yaklaşan? Yalan yatağından aslanlar geçirmiş ve gömütünün kapağı hep açık olanı. Yedi tül ardında yazgı ışığı, görüldüğünde tek boyutlu düzlüktür o ve bağlanmıştır körler örümcek salyası kablolarla birbirine sevişirken, iskeletin sevincini aklın yangınına döndüren fil kuyruğu gergedanlıklarla. Yine de zaman kedisi, pençesi ensemde, üzünç kemiğimden çekerken beni kendi köyüne, bir kahkaha bölüyor dokusunu düşler marketin. Uyanıyorum küstah sözcüklerle. Ey iki adımlık yer küre, senin bütün arka bahçelerini gördüm ben. Senin bütün arka bahçelerini gördüm ben. Ey iki adımlık yer küre. Kimdi o kedi? Zaman kedisi. Bana ve suçlarıma dolanan örümcek salyası kablolarla birbirine sevişirken. Ey iki adımlık yer küre. Senin bütün arka bahçelerini gördüm ben. Zamanın eşyayı örseleyen korkusu, zaman kedisi. Düşler marketi. Üzünç kemiğimden çekerken beni kendi köyüne, eğerek kuşları yemleri. Düşler marketin. Zaman kedisi.